Herkese merhaba arkadaşlarım. Kanalıma ve videoma hoş, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neler yapacağız diye sorarsanız, bugün sizlerle birlikte çalışma masam, masamı düzenliyorum. İki geldi. Çalışma masamı sizlere şu şekilde bir göstermek istiyorum. Bayağı bir dağınık, tabii, tabii çok ders çalışmaktan sonra bayağı bir dağıldı. Şuraları arayayım, nerede nerede bilmem nerede, oralar derken falan filan filan derken bayağı bir karıştı. Hem şimdi çalışma masamın halini gösteriyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu çalışma masasını düzenleyeceğim. Ay. Şurayı da göstermeyi de unutmuşum. Evet. Bu şekilde bayağı bir şey. Bayağı bir dağınık yani. Bir önceki videomda biliyorsunuz ki dudaklarıma bakım yapmıştım. O videodan sonradan beri kaldım. Şimdi kameramı kuracağım. Ay ben senin kameranı ya demek isterdim ama diyemeyeceğim. Buraya mı koysam? Buradan beni görebilir misiniz? Bir dakika, o zaman sizlerle şey yapmamız. Babamın kılıfını alıp buna takmamız gerek. Ablam geliyorum. Babamın kılıfını alacağım. Hemen geliyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, babamın telefonunu şöyle kılıfını taktım. Geldim. Evet, şimdi bunu buraya kurursam buradan sizler beni görebilecek misiniz? O çok önemli. Tam çalışma masam görünmüyor. Alttan yapsam yine görünmüyor.
Al al ablam.
Bir dakika, yere düşüyor. Eda da burada düğmelerle oynuyor. Ara sıra kaybolursam Eda ile uğraşıyorum.
Papağan da var.
Evet, şimdi kameramı nereye kuracağımı ayarlıyorum. Buraya mı koysam ki? Aa, şu şekilde koyarsam beni sizler rahatça beni göremezsiniz de çalışma masamı görürsünüz. Neyse ya. Şimdi ilk olarak bu karttan başlamak istiyorum. Ama ilk olarak kalemlerimden başlamak istiyorum.
Ama bu herkese geliyor. Şimdi bunu topladım.
Kalemlerimi.
Kalemlerimi ben her zaman düz tutarım.
Bunlarıyım. Ama bunların parayı da bizim orada
O yüzden düz bir şekilde halletmeye çalışacağım işimi. Şu silgimi sonraya bırakacağım.
Tek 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 yandı.
Ben her zaman kalemlerimi elimde bile düz tutmaya çalışıyorum. Kalemliğimde bile düz tutmaya çalışıyorum ama şöyle böyle derken bozuluyor tabii ki de. Şimdi bunları ben açalım. Ve silgimi de koyalım. Silgimi koyduktan sonra bunu kaldırıyorum. Bırakıyorum. Şimdi ilk olarak bu kattan başlamak istiyorum dedim. Ve bunlar çıkmış. Bunları şey yapacağım. Düzelteceğim. Bunlar çıkmışlar. Bunları atıyorum bir tarafa. Üstüne kağıtlarımı koyuyorum. Resim yaptığım, kullanmadığım kağıtları falan kullandığım, az kullandığım kağıtlarımı falan koyuyorum. Üstüne defterleri koyuyorum. Şimdi üst kata geçelim. Üst katta ilk olarak bunu koyuyorum. Bunu buraya atıyorum. Şimdi bunu koyuyorum. Böyle bir cetvelimize. Bunu koyuyorum. Şu an dört dakika oldu bile. Üstüne bunu koyacağım arkadaşlarım. Ama üstüne bunu koymadan önce yan tarafına not defterimi koymak istiyorum. Çünkü karışmasın. Üstüne müzik defterim olan ama artık Türkçe defterim olan kitabım. Evet, şimdi bunu burayı hallettim. Burası tam.
Baba.
Şimdi üst kata geçelim. Üst katta makaslarımın yeri vardı.
Baba.
Orası bozulmuş. Orayı evet, burayı düzelttim.
Baba.
Şimdi ben çalışma masama geçmeden önce şu kitap defterlerimi de alayım.
Baba. Baba.
Bu da İngilizce defterim. Ay defterim dedim. Kitabım var. Bunu kitaplarımın olduğu çalışma masasına koyuyorum.
Baba.
Bunu da buraya koyuyorum. Fen defterim. Fen kitabım. Yani anlayabilirsiniz. Din kültürü kitabım. Bunu da koyuyorum buraya. Şimdi ise geldi sıra. Um, poşet katlamaya. İçinden kürdan çıkıyor cidden ne alaka. Neyse ben bunu birazdan çöpe atarım. Şu şekilde ilk olarak dikdörtgen sizlerin önünüzde katlayayım hatta. Şu şekilde katladıktan sonra böyle bunu buradan alıyorum.
Böyle yapıyorum ve buraya koyuyorum. Benim bir poşet yerim var. Hı. Şimdi burada o, fotokopiler falan filan var. Bunları toplayacağım. Bunları topluyorum. Bunları toplayalım. Çalışma masamı şu an altı dakika geçti bile arkadaşlar. Evet, bunun için de buraya koyacağım bunları da. Öf. Oha. Şuş. Şuş şuş. Kız olanlara sesleniyorum bunu. Kızsınız diye illa kibar olmak zorunda değilsiniz. Ya kibar olun. Ona bir şey demiyorum da yani. Çok da kibar olmayın. Yani olun işte ama bu laf buraya uymadı. Ama uysa ne olur, uymasa ne olur. Bırakın. Evet, kitaplarım. Defter yani kitap kitap diyorum ama defter aslında. Ve Türkçe defterim. Türkçe. Ay defter defter takıldı kafam defterlere. Kitabım. Ama Türkçe kitabımı koyacak yer yok. Vallahi. Şimdi kaldım Türkçe burada. Oh. Sığmıyor. O yüzden bu ikisini çıkartacağım. Bunlar burada kalsın. Kalmasın. Yok. Kalmasın. Hoppa. Oh. Ah. Abo. Oh. Ah, oh, ah, oh. Buraya koyuyorum. Şöyle biraz açayım. Tamam.
Niye ben her tarafı döküyorum?
Ay bunlar alta. Evet.
Bitti mi, geliyorum.
Ee, bunları da koydum. Buraya sadece kağıtlar kalır. Kağıtları şöyle bir dizeyim. Kağıtları da koyuyorum da defterlerimi koyacağım. Yer kalmadı herhalde.
Bilemiyorum. Yok yok, daha yer var. Yer var ama bu sığacak mı onu merak ediyorum. Evet, sığdı. Sığdı. Şimdi bunu buraya koyacağız. Ay yine mi yer yok? Aa. Aa. Sığmıyor arkadaşlar. Ne kadar kalın bir kitapsa sığmıyor. Heh. Sığdırdım. <laughs> Ups. Şimdi sizlerle birlikte mi çöp at? Of. Şimdi videoyu durdurursam video bitecek. En baştan başlamak zorunda kalacağım. O yüzden çok şey yapmıyorum. O yüzden sizlerle birlikte atmaya. Biliyorsunuz çoğu kişi biliyor benim saçlarım uzun. Uzun olduğu için de sadece çalışma masamın bilgi tozları ve
Hı. Kardeşim, kardeşim.
şey gibi.
O benim.
Alma onu, hayır. Eda'cığım o çöp. Evet arkadaşlar. Şimdi
Ver şimdi yeni, yenisini ver bana.
tamam. Vereceğim. Evet. Bir açalım.
Ya bakmıyor anam, bakmıyor.
Evet.
Hayret bir şey.
Evet, çöplerimi attım.
Bana bana versene. Anne, bana
Tamam. Son bir kez çalışma masamı sizlere göstermek istiyorum. En son haline, en ilk halinden en son haline. Bayağı iyi bir iş başardık. Sizlere bir şey göstereceğim. Burada neden A var diye sorarsan, benim göbek adım Asya. Benim göbek adım Asya. Burada videonun bitişini. Ama videonun bitişini yapmadan önce bir şeyler yapmam lazım benim. Altında etek vardı ya, onu inceledim. Evet, sizler görmediniz. Evet arkadaşlarım, bir videomuzun daha, belki bundan sonra birkaç video daha gelebilir demek isterdim ama gelmeyecek.
Tamam.
Arkadaşlarım biz bu bileklikleri dışarıdan parayla alıyoruz. Biz kendimiz yaptık ipten. Evet arkadaşlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, videoya da like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Öpüyorum. Hepinizi öpüyorum. Evde kalalım. Hoşça kalalım arkadaşlarım.